Arkadaşlar, bugün sizinle P E S ay FIFA oynayacağız. Benim şey ben FIFA'yı silmiştim arkadaşlar. Yeni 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 hesabım bu. seksen altı geldi eski hesabım. Şimdi de seksen altı gün. Ama sanki bu daha iyi gibi arkadaşlar. Neyse. Hiç uzatmadan direkt maça geçelim. Dur. Hı, burada maçımız vardı. On bir sıfır önden başlıyoruz. İnşallah yenilmeyiz arkadaşlar. Yenilirsek yapacak hiçbir şey yok. Olsun. Arkadaşlar bu arada şey FIFA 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 maçından sonra Roblox videosu çekeceğiz. A, a, kardeşimle. Verelim Mascherano. Şimdi kastı biraz. Top sopa kim lan? Hı, stoper. Sen stopersin, neden geliyorsun? Mascherano. Şimdi Havertz. Arkadaşlar ya. Bak çok güzel oynuyorlar. Paslaşmam lazım onun için. Öyle belki yenerim. Ben belki bir gol bile atamam. bir sıfır yeniliyorum. Hocam çekiyor ya. Arkadaşlar görmediniz mi? Çekti full. Kazandan çekti hayvan. Hadi Elfele. Aha. Best. Best. Arkadaşın önü, önünde arkadaşlar. Verdi Mascherano. Şut pozisyonu Ederson. Uf ya arkadaşlar.
Aha, Havertz. Verdi Best. Açtı ortaya. Olsun. Lan. Arkadaşlar biz bu maçı kaybettik ha. Hem hem çok güçlüler hem bir sıfır önden başlıyorlar. Oh, çok güzel şey yaptı. Ya oğlum ya. Arkadaşlar. Hadi bir tane daha maç yapalım. Belki onu yeneriz. Ama ben burada oynamam arkadaşlar. Çünkü çok zor. Başka var mı? Haftalık antrenmanda belki vardır. Hı. Yok arkadaşlar. Bunu sonra yaparım ben. Neymiş? Arkadaşlar herkese görüşürüz. Bu kadardı videomuz. Yani kazanamadık. Olsun bence. Herkese bay bay.